Bize ilgili ben kısaca bir derlemeye toplamaya çalıştım. Soracağınız sorular olabilir.
Selçuk Üniversitesi Doğanhisar Meslek Yüksekokulu'na yeni kayıt yaptıran öğrenciler, oryantasyon programı kapsamında Selçuk Üniversitesi Rektörlüğünü ziyaret edip Alaeddin Keykubat Yerleşkesi hakkında bilgi aldı.
Görmenizi mutlaka öneriyorum.
Senato salonunda öğrencilerle bir araya gelen Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Emrullah Eken, Selçuk Üniversitesi, Konya ve Doğanhisar hakkında bilgi verdi.
Çok nadir ilçede biz senato yaptık. Bunlardan birisi de Doğanhisar. Dolayısıyla biz Doğanhisar'ı çok seviyoruz. Elbette ki Selçuk Üniversitesi'nin kimliğini taşıyacaksınız bundan sonra arkadaşlar.
Selçuk Üniversitesi'nin özgün güzelliklere sahip olduğunu ifade eden Profesör Doktor Eken, üniversite olarak köklü geçmişinin yanında ulusal ve uluslararası düzeyde önemli başarılara imza atan bir eğitim kurumu olduklarını söyledi.
Kampüsümüz Doğanhisar gibi yemyeşil bir kampüse sahibiz. Kampüsümüz %60 civarında yeşil alana sahip. Bu yeşil alanın da büyük bir kısmı park halinde. İstasyonları, havuzlar, güzelliklere sahip olan bir kampüse sahibiz ve bu noktada Green Metrics verilerine de girmiş durumdayız. Türkiye ve dünyada ön plana çıkan fakülteler, Dünya Sağlık Örgütü listelerine girmiş iki tane aşımız var bizim.
Doğanhisar Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Hasan Hüseyin Doğan, Meslek Yüksekokulu düzeyinde ilk senato toplantısının Doğanhisar'da gerçekleştirildiğini, oryantasyon programı kapsamında rektörlüğü ziyaret eden ilk meslek yüksekokulu olma özelliğine sahip olduklarını dile getirdi.
Bu noktada esasında Doğanhisar rektörlük nezdinde özel bir yere sahip.
Meslek Yüksekokulu öğretim elemanlarının da eşlik ettiği ziyaret soru cevap bölümüyle sona erdi.
Ulaşılmıyor. Bunun sebebini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Çözümler nelerdir?
Bunun birinci sebebi KYK.